Merhabalar, ben Sümeyya Avcı. Önceki videolarımı izleyenler beni tanıyorlar ama önceden izlemeyenler için kendimi tanıtmak istedim. Tabii sizleri de tanımayı çok isterdim. Keşke yakın olsaydık. Sizler benim yakınımda olsaydınız. Hatta sınıfımız olsaydı ve sınıfımda olsaydınız. Sizlere isminizle hitap etseydim. Anlamadığınız yerleri sorabilseydiniz çok daha güzel olurdu. Ama bunun için çok gelişmiş bir teknolojimiz var. Anlamadığınız yerleri bana yorumlarda dahi sorabilirsiniz. Yorumlardan size elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Şimdi ben kimlere ders anlatacağım biliyor musunuz? Tabii ki üçüncü sınıflara. Biliyorsunuz birinci sınıflara ve ikinci sınıflara çok güzel bir video çekmiştik zıt anlamlı kelimeler ile ilgili. Fakat üç ve dörtlere çekememiştik. Şimdi sırada kimler var? Üçüncü sınıflar var. Evet, üçüncü sınıflar için zıt anlamlı kelimelere başlayacağız. Hep zıt anlamlı kelimeler mi anlatacaksınız diyenler olabilir. Ama sınıf seviyeleri farklı olduğu için mecburen üçlerin de bu konuyu işlediğini bildiğimizden üçler için de tekrar anlatacağız. Daha sonra dörtler için tekrar anlatacağız. Diyeceksiniz ki ne değişiyor bu zıt anlamlı kelimelerde? Bir de farklı, iki de farklı, üç de farklı, dört de farklı mı? Hayır. Bir de de zıt anlamlı kelimeler birbirinin tam zıttı olan şeyleri anlatıyordu. İkide de zıt anlamlı kelimeler birbirinin tam zıttı olan şeyleri anlatıyordu. Üçte de dörtte de bu ömür boyu böyle. Zıt anlamlı kelimeler dediğimiz şey her zaman zıt anlamlı. Hiçbir zaman anlaşabildikleri görülmemiş. Yani sizin zamanınızda da değişmediler onlar. Hep zıtlar, hep zıtlar. Siyah yine beyaza zıt gidiyor. Açık yine kapalıya zıt gidiyor. Uzun yine kısadan çok farklı. Dev yine farklı cüceden. Yani hiçbir şey değişmedi çocuklar. E peki niye işliyoruz öğretmenim biz bu dersi sürekli sürekli? Bir de öğrendik, iki de öğrendik. Çünkü yeni kelimeler öğrenmeniz gerekiyor. Bir de çok küçüktünüz, az kelime öğrendiniz. İki de üstüne biraz daha eklediniz. E, e büyüdünüz, aynı kilo aldınız, yemek yediniz, boyunuz uzadı, saçlarınız uzadı, değiştiniz. Birdeki gibi misiniz? Hayır. O zaman Türkçeniz de değişmeli. Kelime bilginiz de değişmeli. Daha çok kelime öğrenmelisiniz. Kafanızda daha çok kelime olursa daha güzel cümleler kurarsınız. Daha güzel kendinizi ifade edersiniz. Kendini ifade edemeyen insan ne isteyeceğini bilemez. O yüzden hadi gelin yeni kelimelerimizi öğrenelim. Hem yeni kelime öğreniyoruz hem yeni zıt anlamlı kelime öğreniyoruz. Yani birimizi iki yapıyoruz. Bir kelime öğrenmek zorunda değiliz. İki kelime öğrenmek zorundayız zıt anlamlı kelimelerde. Ve böylece iki kelimenin ayrı ayrı anlamlarını öğreniyoruz. Ve çok daha güzel bir Türkçemiz oluyor, değil mi? Daha önce de söylemiştim. Eminim izleyenler vardır aranızda birinci sınıflar ve ikinci sınıfları. Zıt anlamlı kelimeler demek anlamca birbirinden çok zıt ifadeler içeren kelimeler demek. Ne demek? Yani birisi bu tarafa doğru giderken kelimenin diğeri bu tarafa doğru gidiyor. E bu taraf dediğimiz sağ değil mi? Sağ. Peki buraya da mı sağ diyeceğim? Burada taraf. Yani bura tarafsa burada taraf. Ama burası sağ taraf, burası sol taraf. Benzeyen şey ikisi de bir taraf. Ama sadece taraf yönleri benziyor. Yani bir taraf olmaları <laughs> benziyor ama söylerken benzetemeyiz. Buraya gidersem sağa giderim. Buraya gidersem sola giderim. Farklılığı gördünüz mü? Anlam olarak aynı gibi taraf taraf ama yön olarak farklı olduğu için zıt. Peki sadece sağ ve sol olarak mı düşünürüz buraları? Hayır tabii ki. Burası mesela güneşin battığı taraf. Güneş buradan batıyorsa ne derim ben? Batı. Bir batıya doğru gideyim geleyim arkadaşlar. Yok ya, batıda aradığımı bulamadım. Ne yapayım? Güneşin doğduğu tarafa, doğuya gideyim. Belki doğuda aradığımı bulurum. Buldum mu? Buldum. Gün aydınlandı. Çok güzel bir güne uyandım. Aydınlık. Aydınlığın zıttı. Batıya giderken öğrenirim herhalde. Aa, güneş battı. Karanlık. Aydınlığın zıttı karanlık. Bakın sağın zıttı sol, batının zıttı doğu, aydınlığın zıttı karanlık. Karanlığın bir diğer söylenişi gece, gecenin zıttı gündüz. Gündüz bir diğer söylenişi sabah, sabahın zıttı akşam. Bakın ne kadar çok zıt anlam çıktı basit bir konuşmadan, değil mi? Evet, bunlar tamamen zıt anlamlı kelimeler. Peki zıt anlamlı kelimelere sadece zıt anlamlı kelimeler mi diyoruz çocuklar? Hayır, bazen görürsünüz alıştırmalarda falan karşıt anlamlı kelimeler de denir. Yani karşıt demek zıt demek, zıt demek karşıt demek. Yani sağ ve sol birbirinin karşıt anlamlısı, batı ve doğu birbirinin karşıt anlamlısı, aydınlık ve karanlık birbirinin karşıt anlamlısı. Anladık mı? Anlamadık mı? Anlatamadım o zaman ben. Yani ya siz tembelsiniz ya ben iyi anlatamıyorum. Çalışkan mısınız? Şaka mı yaptınız? Ay şaka yapmayın ya. Biraz ciddi olun. Gerçek sandım, anlatamadım sandım, üzüldüm, gidecektim. Ne dedim ben? Şaka, ciddi. Buradan da bir zıtlık çıkardık değil mi? Evet çocuklar, siz çok hoşsunuz. Küçük çocuklar böyle espriler yapamıyordu bana. Siz biraz büyüdünüz ya. Hemen bana espriler patlattınız ha. Küçük, büyük, küçük çocuk, büyük çocuk. Ah, buradan da zıtlık çıktı. Yeni yeni kelimelere öğrenmeye hazır mıyız? Galiba hazırız. Hadi bakalım yapalım bir şeyler. Ay sen ne tatlı güldün öyle. Bana mı güldün yoksa rezilliğime mi? Yok, rezilliğime gülmedin değil mi? <laughs> Tamam. O zaman anlatıyorum. Sabah kalktım çocuklar. Böyle uykudan uyandım. Ay böyle bir baktım elim yüzüm kirli herhalde dedim. Çünkü çapaklar falan böyle kirli. Ne yapayım? Gideyim bir güzel elimi yüzümü yıkayayım dedim. Mis gibi olayım şöyle bir uyanınca kendime geleyim değil mi? Gittim elimi yüzümü yıkadım. Aynaya şöyle bir baktım, temiz oldum dedim. Kirli ve temiz birbirinin zıttı yani. Sonra gittim sofraya oturdum. Benim yerime bugün kocam hazırlamış sofrayı. <laughs> Gülmeyin ha. Uyuyakalmışım, ne yapayım? <laughs> Evet, Birkaç gündür sizin dersleri anlatacağım diye çok yoruluyorum. Sonra neyse sofraya oturdum. Tam kahvaltıyı yapacağım. Ekmeği bir ısırdım. Dağılıverdi. Bayatlamış. Dedim ya taze ekmek hiç mi kalmamıştı? Dedi ki yok ya dedi, koronavirüsten dolayı dışarı çıkamıyoruz. Kaç gündür evde ekmek bayatladı. Bayat ekmek, taze ekmek. Taze ekmek yiyemez olduk. Bakın karşıt anlamlı. Bayat ekmek, taze ekmek. Çok güzel. Evet, kahvaltı sofrasını kaldırdık. Ne yapacağız? Bulaşıkları yıkayacağız. Temizlik şart. Kirlilikten korunmak lazım. Evet, temiz ve kirli gibi temizlik ve kirlilik de birbirinin zıttı. Yani ek aldı diye kelimeler zıt olmaktan vazgeçmezler. Yani temiz, kirli, zıt ve karşıt aynı anda. Temizlik, kirlilik yine karşıt. Değişen hiçbir şey yok onların hayatlarında. Bir kere başlamışlar yani zıt olmaya. Artık onlar mümkün değil bir araya gelemezler. Kocam kahvaltıyı hazırlamış. Sofrayı da ben kaldırdım. Ne yapacağım, bulaşıkları yıkayacağım dedim. Yıkadım, temizliğimi yaptım. Neyse oh rahatladım, mis gibi bir kahve içeceğim falan. Kahveyi yapayım dedim. Kaşığı aldım, daldırdım kahvenin içine, yapışıverdi. Ay ıslak kaşığı daldırmışım. Kahve yapıştı böyle, düşmüyor bile. Dedim kuru kaşık yok mu? Islak kaşık, kuru kaşık birbirinin zıttı. Islak kaşıkla kahve mi alınır Allah aşkına yani, hiç aklıma gelmemişti o anda. Eşim dedi ki ya dedi git bir kuru kaşık getir, onunla yap kahveyi, böyle rezillik çıkmasın dedi. Gittim kuru kaşığı aldım. Kuru kaşık, ıslak kaşık. Bakın zıtlığı gördünüz mü? Yani evet, kuru kaşıkla kahvemi aldım. Güzelce mis gibi bir kahve yaptım. Oturduk şöyle karşılıklı eşimle içiyoruz. O öndeki koltuğa oturdu, ben arkadaki koltuğa oturdum. Ah, ön arka koltuk gördünüz mü? Orada da bir zıtlık oldu. Bir de film açtık şöyle güzelce. Koronavirüs yüzünden biliyorsunuz dışarı çıkamıyoruz. Bolca belgesel izliyoruz. Belgesellerde neler yok neler. Hayvanlar aleminden tutun, bitkiler aleminden çıkın, canlılar aleminden tutun, cansızlar aleminden çıkın. Her şeyi izliyoruz. Aa, canlı, cansız. Bakın canlı, hareketli, neşeli, yiyor, içiyor, tüketiyor. E peki yemeyen içmeyen canlılar yok mu? Var. Bitkiler gibi. Onlar da topraktan alıyor alacağını değil mi? Onlar da canlı. Cansız nedir? Ne yer, ne içer, ne yaşadığı belli, ne başka bir şey. Nedir mesela? Odanızdaki masa, sandalye sizden su ister mi? Beni bir toprağa dik der mi? Hiçbir şey istemez. Aynı onlar gibi cansız. Ama canlı insan ya da kuş ya da bir bitki ya da bir çiçek hepsi yer içer tüketir. Canlı. Evet, canlı ve cansız dışında buna benzer ne bulabiliriz? İzlediğimiz belgesellerde gördük zaten sabahleyin onu da. Dedim çocuklara bunu da anlatmalıyım. Ölü, diri. Ölü canlılar var, diri canlılar var. Ölü canlılar mı dedim ben? Ölü canlı mı olur Allah aşkına ya? Demiyorsunuz ki ölü canlı mı olur? Ölü cansızdır. Aynı odadaki koltuk gibi olur artık ölü. Yemez, içmez, yaşamaz değil mi? Evet, o artık cansızdır. Ölü, diri. Zıtlığı gördünüz mü çocuklar? Belgeselimizde izledik. Açtığımız T V'mizi bir güzel kapattık. Açtık, kapattık. Gördünüz mü? Yine bir zıt anlam, yine karşıtlık. Bizim televizyonumuz böyle simsiyah bir televizyon. Arkası bembeyaz duvar.
Böyle bakarken dedim ki bakın buradaki siyah beyaz zıtlık da önemli. Daha önce de söylemiştim ama belki aklına gelmeyen olur. Siyah beyaz zıt olduğu gibi ak kara da zıt. Nasıl yani? Çünkü biz siyaha kara diyoruz değil mi ayrı zamanda? Siyah kedi kara kedi gibi düşünün. E siyahın zıttı beyazsa karanın zıttı da beyazdır. E karanın zıttı ayrıca aktır. Öğretmenim kafam mı karıştı dediniz? Neyse çok düşünmeyin bunu. Yani siyah karadır, ak beyazdır. E akla beyaz bu tarafta oyun oynarken akla beyaz, siyahla kara bu tarafta oyun oynar. Bunlar bunlara karşı takım gibidir. Fenerbahçe Galatasaray gibi. Yani bunlar bunların zıttıdır. Ak, beyaz, siyah, kara. Bak siyah kara aynı kola bağlı değil mi? Aynı. Siyah kara. Evet, beyaz, ak. Onlar da aynı kola bağlı. Yani bu bunu devirirse ikisi devirir, bu bunu devirirse ikisini devirir. Zıt. Anladık mı? Evet çocuklar. Televizyonu neyse kapattık. Böyle bir baktım. Bizim bey üzgün. Aman bir üzgün, bir üzgün anlayamadım. Ben ne güzel mutluyum. Kahvaltımı yapmışım, temizliğimi yapmışım, kahvemi içmişim, belgeselimi izlemişim. Acayip neşeliyim. Ne oldu bey, neden üzgünsün dedim.